Siz Amerika olarak güçlü bir ülke olabilirsiniz. Silahlarınız olabilir. Nükleer başlıklı on altı nükleer başlığa sahip bir Amerika olabilirsiniz. Bol miktarda silahlarınız, uçaklarınız olabilir. Ama bunlar sizin güçlü olduğunuzu ifade etmez. Eğer haklıysanız güçlüsünüz. Ben yaptım oldu demekle bu dünyada hiçbir şey olmuyor. Siz tek başınıza böyle bir karar alabilirsiniz. Ama dünya sadece sizden ibaret değil. Ama dünya sadece sizden ibaret değil. Sadece Birleşmiş Milletler'in bugün üyesi yüz doksan altı üye var. İsrail bir işgal devletidir. Bunun yanında İsrail aynı zamanda bir terör devletidir. İsrail bir işgal devletidir. Erdoğan niye böyle söylüyorsun? Nasıl söyleyeyim? Haritada göstereceğim. bin dokuz yüz kırk yediden bu yana Filistin'de neler oldu bunu görmenizde büyük faydalar var. Bakınız bin dokuz yüz kırk yedi Filistin ne durumda ve İsrail ne durumda? Sene bin dokuz yüz kırk yedi Birleşmiş Milletler Paylaşım Planı. Bu paylaşım planında Filistin ciddi manada bir küçülme yaşıyor, İsrail ise büyüyor. Sene bin dokuz yüz kırk dokuz altmış yedi arasına bakıyoruz. Filistin ciddi manada küçülüyor, İsrail ise büyümeye devam ediyor. Ve geliyoruz bugüne, işte buyurun. Şu anda bakınız bin dokuz yüz kırk yedide İsrail neyse şimdi de Filistin ne yazık ki aynı duruma getirildi. Böyle bir taksimi inanın kurt kuzu mücadelesinde kurt bile yapmaz. Ama bu taksim işte burada yapıldı. Sizlere ayrıca bunların birer tablo üzerinde de dağıtılmış olması lazım. Zaten de biliyorsunuz. Ve bin dokuz yüz kırk yediden günümüze işte Filistin toprakları bu hale getirildi. Bu şunu gösteriyor. İsrail bir işgal devletidir. Bunun yanında İsrail aynı zamanda bir terör devletidir. İsrail bir işgal devletidir. Bunun yanında İsrail aynı zamanda bir terör devletidir. Erdoğan niye böyle söylüyorsun? Nasıl söyleyeyim? on yaşında çocukları o terörist askerler alıyor gözaltına ve demir kafeslerin içine bunları yığıyorlar. on dört yaşında çocuklar yirmi kadar asker, polis neyse tarafından gözleri bağlanıyor ve on dört yaşında çocuk dipçikleniyor. Öbür tarafta bir yavru, kız çocuğu. Annesi yavrusuna sarılıyor.
Ve annesi yavrusuna sarıldığı o tabloda bakıyorsunuz anne dipçikle dövülüyor ve o çocuk elinden alınıyor. Yani bu işgalci değil de, bu terörist değil de nedir? Bunun izahı var mı? İnsan olan, vicdan sahibi olan buralardan gerekli dersi alması lazım. Şuraya bak. yirmiye yakın asker, işte o çocuk gözleri bağlı, on dört yaşında, bakınız yüzü kan revan içinde. Bunu ispat etmek için ey Trump, sana daha neyi anlatalım? Her şey ortada. İsrail'e zaten bir şey anlatmamıza gerek yok. Gerçekler ortada. Bunları biliyorlar. Tabii bu kararla işgal, abluka, yasa dışı yerleşimler, ev yıkma, yerinden etme, arazi ve mülk gasp etme, orantısız şiddet ve cinayet suçlarının faili İsrail, yaptığı tüm terör eylemleri için adeta ödüllendirilmiştir. Bu ödülü veren tek başına da olsa şu anda Trump'tır. Ben yaptım oldu demekle bu dünyada hiçbir şey olmuyor. Siz tek başınıza böyle bir karar alabilirsiniz. Ama dünya sadece sizden ibaret değil. Sadece Birleşmiş Milletler'in bugün üyesi yüz doksan altı üye var. Ve bütünüyle bu karar içerisinde şüphesiz ki ben yüz doksan altı dünya ülkesinin buna tavır koyacağına inanıyorum. Barışı isteyenlerin değil. Siz Amerika olarak güçlü bir ülke olabilirsiniz. Silahlarınız olabilir. Nükleer başlıklı on altı nükleer başlığa sahip bir Amerika olabilirsiniz. Bol miktarda silahlarınız, uçaklarınız olabilir. Ama bunlar sizin güçlü olduğunuzu ifade etmez. Eğer haklıysanız güçlüsünüz. Eğer haklı değilseniz şunu bilin ki hiçbir zaman güçlü olamazsınız. İşgal altında olan bu şehirle ilgili böyle bir kararın açıklanmasının hiçbir hükmü olamaz. Amerika Birleşik Devletleri'nin veto yetkisine sahip olduğu Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bin dokuz yüz seksen tarihinde aldığı dört yüz yetmiş sekiz sayılı karara göre hiçbir ülke Kudüs'te büyükelçilik bulunduramaz. Nitekim Amerika'nın bu hukuksuz kararına sadece Kudüs'ü işgal altında tutan İsrail destek vermiştir.
Bu gayrimeşru kararı kabul etmeyen tüm ülkelere teşekkür ediyoruz. Sayın Papa dahil olmak üzere şu ana kadar yaptığım tüm görüşmelerde Kudüs'le ilgili bu kararlı duruş teyit edilmiştir. İslam ülkeleri de ilk andan itibaren ve en açık şekilde Amerika Birleşik Devletleri'nin Kudüs'le ilgili kararını külliyen reddetmiştir. İslam İşbirliği Teşkilatı Zirve Dönem Başkanı olarak aynı gün dünya kamuoyuna bir çağrıda bulunarak bu kararın vicdan, hukuk, ahlak ve tarih önünde hükümsüz olduğunu ilan ettik. Bu karar her şeyden önce şiddet yerine barıştan yana tavır koyan, barışı isteyen taraf olduğunu defalarca ispatlayan Filistinlilerin cezalandırılmaları anlamına geliyor.